Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ibadiyellezîne esrafû alâ enfusihim lâ taqnatû min rahmetillah innallâhe ya'gfiru'z-zunûbe cemî'an innehu huvel gafurur rahim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Allahümme eslemtu vecihi ileyk, elce'tu zahri ileyk, rağbeten ve rahbeten ileyk. Fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimizin fıtratımıza yerleştirdiği duygulardan biri de umuttur. Umut, tam bir teslimiyetle Allah-u Teala'ya sığınmak, onun yardımına ve desteğine sonsuz güvenmektir. Tedbiri tevekkülle, sabrı çabayla birleştirerek geçmişin muhasebesini yapıp geleceğe kararlılıkla yol almaktır. Umut, kişinin hayata tutunmasını sağlayan, azim ve gayretini artıran ilahi bir rahmettir. Beden ve ruh sağlığını koruyan manevi bir güçtür. Umutsuzluk ise insanın yaşama sevincini yok eden, geleceğe dair hayallerini karartan, kişiyi tembelliğe düşürüp sorumsuzluktan uzaklaştıran bir davranıştır. Yüce Rabbimiz bu hususta bizleri şöyle uyarmaktadır. De ki, ey haddi aşan, kendilerine yazık eden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü O çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Değerli kardeşlerim,